Merhaba arkadaşlar. Biz parktayız. Değil mi anneciğim? Biz bugün parka geldik arkadaşlar. Karan ve Ertuğrul bugün parka geldik. Değil mi anneciğim? Bay bay Karan. Bay bay oğlum. Hadi annem kayın. Hop. Hop abisine çarpıyordu Karan. <laughs> Hadi abisi sen de kay.
Hadi gel kayalım.
Evet arkadaşlar, biz bugün parkta eğlenmeye geldik. Biraz Karan'ın canı sıkılıyordu.
Gel buradan.
Park park diye tutturdu. Biz de parka geldik değil mi Ertuğrul? Evet annem, parka geldik.
Gel ben seni aşağıdan tutayım mı?
Ertuğrul, Karan biraz bundan korkuyor kaymaya.
Tamam, gel.
Korkma annem, ben seni tutarım. Hadi gel kay.
Hadi.
Evet anne.
Arkandayım.
Hadi gel. Abi seni tutuyor. Bak kaymaktan yine vazgeçti.
Gel.
Ertuğrul korkuyor Karan orada. Anneciğim biraz. O sadece şundan kayabiliyor. Bak tekrar oraya gitti. Ertuğrul.
Anne kargalı.
Evet, karga gak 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 diyor arkadaşlar. Karga var burada. Hoppa Karan'a. <laughs> Ne yapıyorsun anne? <laughs> Ertuğrul sen ne yapıyorsun? Ters ters yapmaya başladın. Bebe kalk abisi. Karan abisine bebe diyor arkadaşlar. Abiye bebe diyor.
Kayacak mı? Hadi kay, ben seni tutayım. Koş. Koş.
Hadi Ertuğrul sen de gel kay arkasından kardeşinin. Gel anneciğim. Aa, hadi kay. Kay anne. Hoppa. Mavi kaydıraklar. Bunun adı ne? Mavi. Ya blue. Bibi, bebe de Karan. Bay bay. Evet anneciğim. Bay bay Ertuğrul. Karan.
Karan
Tutun oğlum.
Dur gidelim mi?
<laughs> Yoruldun mu? Evet annem.
Tutayım mı?
Hadi abisi sen de kay.
Arkamdan gel.
Ertuğrul sırf Karan için bu parka geldi. Biraz Ertuğrul'a küçük ama bir park.
Gel. Bak.
Ama abi kardeşiyle oynamayı Ertuğrul çok seviyor değil mi oğlum? Bana bakın bakayım oğlum, evet.
Aha bak.
Taş kağıt makas mı oynuyorsunuz?
Aha.
Ertuğrul, Karan. Bana bak. Ay bak burada ne var Ertuğrul, görüyor musun?
Anne terliğim gitti ben. Terliğini kaydıracağım.
Terlikler kayılmaz değil mi anneciğim? Hadi sen kay oğlum. Hadi Karan sen de kay.
Ben terliklerimi niye attım arkadaşlar? Çünkü terliklerim benim insan.
Aa, öyle şey mi olur? Onlar canlı değil anneciğim. Hadi Karan.
Anne. Kayıyorum gel arkamdan.
Hadi bebesi. Hadi abisi, hoppa. Karan da kayacak şimdi. Hoppa. Çok güzel. Karan. Ha, Karan oradakilerle oynuyor. Hadi Ertuğrul hoşça kalın deyin. Hoşça kalın.
Terliklerim insan, ben kaydırıyorum.
Hoşça kalın.
Bye bye.
Bye bye. Karan bye bye.
Bye bye.